Yapı malzemeleri arasında renk uyumu yakalamak için yapılması gereken aslına bakarsanız sadece iki adım var. İki de senaryo var. Bunlardan biri, yeni bir eve giriyorsunuz ve ev kaba inşaat. Tüm malzemeleri aynı anda seçebilme lüksüne sahipsiniz. Dolayısıyla parkeden, ıslak zeminden, karolardan, mutfak dolaplarına kadar her şeyi bir araya getirip birbirleriyle kıyaslayıp beğendiğiniz parçaların içerisinde diğerlerine göre fazla sarı, diğerlerine göre fazla kırmızı, diğerlerine göre fazla yeşil ya da mavi kalan parçaları eleyebilirsiniz. Bu çok ideal bir senaryo, kolay bir senaryo. İkinci bir senaryoda bir eve giriyorsunuz, yapı malzemeleriyle zaten donatılmış bir yer ama birkaç değişiklik yapacaksınız. Misal mutfak tezgahınızı değiştireceksiniz veya parkelerinizi yenileyeceksiniz. Burada da değerlendirmeyi yaparken yine birbirinden fazla kırmızı mı kaldı, sarı mı kaldı, yeşil mi kaldı diye bakacağız ama en önemli konu yapı malzemesinin pozisyonunu düşünerek kıyaslamayı yapmak. Misal bir dolap kapağını, bir kapıyı dikey tutmak, bir mutfak tezgahını veya bir parkeyi yatay tutmak ve çevrelerinden gelen diğer renk yansımalarından ve birbirlerinden yansımalarından nasıl etkilendiklerini görmek suretiyle en doğru kararı vereceksiniz.